Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. YouTube'a biliyorsunuz ki yeni katıldım. Yani tabi bilmiyorsunuz da ilk videom çünkü. Em, tepki videoları falan gelecek. Vloglar falan, oyun videoları. Ne isterseniz onlar atılacak bu kanala. Mesela siz bana görev vereceksiniz, ben onları yapacağım.
Evde, sokakta
Sorun değil. İstediğiniz yerde. Şimdi Crazy Frog'un yaptığı AXEL F diye bir şarkı var. Buna tepki videosu çekeceğiz. Hepiniz çocukken izlemişsinizdir büyük ihtimalle. Küçükken falan anneniz babalarınız izletmiştir herhalde yani. Şarkı en son on üç yıl önce yapılmış. Yani hazırsanız başlayalım.
What's going on? On?
Ne oluyor ya?
Crazy.
Bir şey soracağım. Bunun motoru niye uçuyor ve robot neden motor kullansın? Aya, ayak, aya, ayağının altına bir şey takmadınız mı? Normalde roket falan takarsınız yani ayağına, a, aya, konuşamadım. <laughs> Aya, ayağının altına normalde bir şey takarsınız değil mi? Robot neden motor kullanıyor? Yani. Ne kullanıyor bu? Allah rızası için ne yapıyorsun ya? Ya bu neden havada motor kullanıyormuş gibi uçuyor? Neresiyle uçuyor? Hayır, zor diye zor diye mi uçuyor bu ya? Ha bu arada. Buna takıldım, neden? Neden bu havada ve motor kullanıyormuş gibi yapıyor? Altında hiçbir şey yok bunun. Ve neden böyle bir söz? Ya, ya ne diyorsun ya? Neden bunlar kurbağayı kovalıyor? Kurbağa neden bir şey sürmüyor? Ne oluyor burada ya? Bir de bir şey sürüyormuş gibi yan yatıyor ya. Bu ne? <laughs> Yakalayana neden elli bin veriliyor? Hayır, neden? Neden bu burada böyle motor kullanıyormuş gibi yapıp motor sesi çıkartıyor? Supra mı bu?
Allah razı olsun, burada ne oluyor ya? Ne olduğunu birisi bana açıklasın ya. Yani hiçbir şey diyemeyeceğim. Bu ne? Bunlar neden tünel gibi bir yere girdi ya? Lan ne oluyor? Aynen kardeşim. Roket onun içinde hiçbir yere çarpmadan, roketin altında roket de bir motor ya, o hiçbir yere çarpmadan Tesla sanki ya. Hiçbir yere çarpmadan nasıl gidebiliyorsun aga? Neden? Çok saçma. Deminden beri onu takip ediyor. Şimdi neden yukarı çıkıp ondan iniyor? Bu niye koşuyor lan? Rok roketten kaçmak için koşulur mu oğlum? Ama ben rokete bindim. O neden düşmüyor roketten ha? Ya ne oluyor? Bro. Bro. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu saçma videoda bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Speed Up yüz on bir diye bir kanal var. Ona da abone olabilirsiniz. Çok güzel speed up yapıyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.